El frenini çekmeyi unuttuğu aracı durdurmaya çalışırken. Sivas'ta el frenlerini çekmeyi unuttuğu hafif ticari aracı durdurmaya çalışan Caner Gülhan, kendi aracı ile park edilmiş araba arasında sıkışmıştı. Makaleleri büyütmek. Shrink makalleri. Standart beden. Olay, Mevlana Mahallesi Yahya Yerlikaya Caddesi, 07.00 rütbesinde meydana geldi. Caner Gulhan, iddia edildiği gibi, sokağa park edilmiş 38 AFN 287 tabak hafif ticari araç. El frenini çekmeyi unuttuğu aracı gören Gulhan, peşinden koşmaya başladı. Gulhan, aracın kapısını açarak el freni çekmeye çalışıyor, 38 EET 119 tabak araba, kendi aracı arasına sıkışmış arabanın arasına park etti. Sürücüyü fark edenler, sağlık ekibi aradı. Gulhan tıbbi ekipleri kontrolünde hayatını kaybetti. Gülhan'ın akrabaları, acı haberler ile bölgeye geldi. Suç mahalli soruşturmasının çalışmalarından sonra Gülhan'ın cansız cesedini ekipler, Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi morgu otopsi için. Kaza üzerine bir soruşturma başlatıldı. El freni çekilmedi, çatıda uçtu.